Bu bir şampiyonluk maçı. Heyecan dorukta. Nefis bir blok. Hadi göster kendini. Müthiş bir pas ve dört dörtlük bir smaç.
Tuborg. Dört dörtlük bira.
Marshall harika. Gol üstüne gol Marshall'dan. Bir atak daha orta, şut ve gol. Marshall yine şampiyon. Marshall boya. İşte boya.
Dardanel ton kutularında şimdi 1000 bisiklet, 10.000 top var. Kutuların üzerindeki kuponları gönderin, kazanın.
Daha sıva boya var. Masraf üstüne masraf.
Müteahhit Bey, çözüm Renotex'te. Renotex iç dış her cephede emrinizde.
Kaleterasit. Akıllı seçim.
Anlamıyor efendim. Stratos'un mermer dokulu olduğunu anlamıyor. Görmemiş ki Stratos'u. Ama siz görüyorsunuz, döşeğiniz efendim.
Ege Seramik. Dünya döşüyor.
Yarın bir Nissan yetkili satıcısına uğrayın. Nissan NX Coupe'nin çok çok özel koşullarından yararlanın.
BMC Nissan. Nugat Tadelle. First Class.